Sayın Cumhurbaşkanım, 3 yaşlı İngiliz taylarının katılacağı 80. Gazi Koşusu'na katılacak olan taylar çim piste çıktılar. Arz ederim. Can Güven'in sahibi olduğu 1 numaralı Baba Cemil Akın Sözen'le, Günnur Gülerce'nin sahibi olduğu 2 numaralı Barkot Süleyman Aksu'yla, Halil Güneş'in sahibi olduğu 3 numaralı Berkinoğlu Muhittin Korkmaz'la, Kaan Erbay'ın sahibi olduğu 4 numaralı Big Eagle Gürkan Oker'le, Kemal Kurt'un sahibi olduğu 5 numaralı Bors Mehmet Kaya'yla, Serdar Adalı'nın sahibi olduğu 6 numaralı Don't Touch Me Özcan Yıldırım'la, Hüseyin Türkarslan'ın sahibi olduğu 7 numaralı Dr. Lucky Fuat Çakar'la, Kadri Taşkan'ın sahibi olduğu 8 numaralı Hızel Bey'i Halis Karataş'la, Ersan Özbelge'nin sahibi olduğu 9 numaralı Indian Summer Saadettin Boyraz'la, Ali Topal'ın sahibi olduğu 10 numaralı Melit Barış Kurdu'yla, Vural Çakım'ın sahibi olduğu 11 numaralı Mamizlav Selim Kaya'yla, Yusuf Kaner'in sahibi olduğu 12 numaralı Niku Yemen Tunç'la, Serdar Adalı'nın sahibi olduğu 13 numaralı Out of Control Erhan Yavuz'la, Mustafa Molu'nun sahibi olduğu 14 numaralı Prima Luce İbrahim Halil Ketme ile, Kemal Kurt'un sahibi olduğu 15 numaralı Scarface Yalçın Akaç'la, Tevfik Çelikoğlu'nun sahibi olduğu 16 numaralı Street Prince Nurettin Şen'le, Naci Birsel'in sahibi olduğu 17 numaralı Tanrıverdi Ömer Kaya'yla, Mustafa Saybir'in sahibi olduğu 18 numaralı Uğur Engin Yalçın'la, Fatih Türeray'ın sahibi olduğu 19 numaralı Alangoya Bekir Gökçe ile, Özen Adalı'nın sahibi olduğu 20 numaralı Anoş Ertül Can Kılıç'la, Yıldırım Gelgin'in sahibi olduğu 21 numaralı Lovely Zoyun Deniz Yıldız'la, Demirhan Yılmaz'ın sahibi olduğu 22 numaralı Sadalbari Arslan Birdal'la katılacaklar 80. Gazi koşusuna.
Taylar kulvarlarındalar ve start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 80. Gazi koşusu başladı sayın yarışseverler. 10 numaralı Melit, 2 numaralı Barkot birer boy kadar geciktiler. İç kulvarda 7 numaralı Dr. Lucky, dışında 21 numaralı Lovely Doyun. Orta kulvarda evet 16 numaralı Street Prince ve bariyer dibinde 13 numaralı Out of Control öne gelen Taylar. İç kulvarda 13 numaralı Out of Control liderliği aldı. 16 numaralı Street Prince'in yarım boy kadarında 2000 metre start yerini lider olarak geçiyor. 7 numaralı Dr. Lucky üçüncülükte, onun hemen sağısında 3 numaralı Berkinoğlu'nun uğraşlarını izliyorum. Hemen bunun sahasına ortalardan 18 numaralı Uğur gelme çabalarında, dışında 14 numaralı Prima Luce'nin çabaları var. 2 boy kadar geride 22 numaralı Sadalbari, bariyer dibinde 12 numaralı Niku, bunun sahasında 5 numaralı Bors, iç kulvarda 17 numaralı Tanrıverdi.
Hemen dışında 9 numaralı Indian Summer, bunun sağrısında 11 numaralı Mommy's Love sırasıyla 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. 13 numaralı Out of Control 1,5 boy farklı liderliğini 16 numaralı Street Prince'in önünde koruyor. 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Dr. Lucky 3. de 1400 geçildi. Onun bir boy kadar gerisinde 3 numaralı Berkinoğlu. Bunun sağrısına evet Sadalbari gelme çabalarında bir boy kadar gerilerinde 21 numaralı Lovely Doyun. Bunun bir boy kadar gerisinde 18 numaralı Uğur 1200 geçildi. Bunun sağrısında Niku. Bunun sağrısında 5 numaralı Bors'un çabalarını izliyorum. İç kulvarda Tanrı verdi yerini bırakmama uğraşında 1000 metre start yeri geçildi. Out of Control. 1,5 boy farklı liderliğini koruyor Scarface. Evet, düzeltiyorum, 16 numaralı, evet 16 numaralı Street Prince geldi. Onu yakalama uğraşlarında 3 boy kadar geride. 7 numaralı Dr. Lucky yerini koruyor. 3-4 boy kadar geriden. Evet, Hızal Bey'in önlere gelme çabalarını izliyorum. Lovely Doyun'la birlikte iç kulvarda da 3 numaralı Berkinoğlu var. Dışında 5 numaralı Bors sırasıyla 600 geçildi. Tempo ve heyecan artıyor dış kulvardan Street Prince 13 numaralı Out of Control'ü yakalama uğraşlarında bunun bir boy kadar gerisinde 7 numaralı Dr. Lucky sırasıyla viraj dönüldü. Orta kulvarda Street Prince, iç kulvarda 13 numaralı Out of Control'ü yakalama uğraşlarında dış kulvardan 7 numaralı Dr. Lucky'nin ve 21 numaralı Lovely Doyun'un uğraşlarını izliyorum. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. Orta kulvardan da Bors geldi. İç kulvardan mücadeleye Bors katıldı. Dış kulvardan Hızal Bey de geliyor koşunun son 200'ü geçildi. İçeriden de Anoş geliyor. İçeriden Anoş, dışında 8 numaralı Hızal Bey mücadelesi var. Asfaltta Anoş önde. Hızal Bey geliyor. Anoş lider. Hızal Bey geliyor. İki tay birlikte fotoyu geçtiler. Anoş ve Hızal Bey arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek. 5 numaralı Bors 3. oldu. 7 numaralı Dr. Lucky de 4. 80. Gazi koşusunda müthiş final, 20 numaralı Anoş ve 8 numaralı Hızal Bey arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek.
Çok mersi. Hamzacığım, hakikaten geçen sene de bu mutluluğu yaşadım. Bu sene ikinci kere yaşıyorum. Mutluluğum yani kelime ifade edilemez. Çok mutluyum. Bütün ekibe, özellikle yeğenim Engin Karataş'a teşekkür ediyorum. Onun çünkü bu hatta emeği çok. İzmir'de olsun her yerde hep çalıştırdı. Ona huzurunuza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
1927 yılından beri süregelen gelenekle 80.si gerçekleştirilen Gazi Koşusu'nun şampiyonu Kadri Daşkan'ın sahibi olduğu 8 numarayla start alan Hızel Bey oldu. Jokey Halis Karataş'la.
Sayın Cumhurbaşkanımız at sahibi Kadri Daşkan'a 80. Gazi heykelini verecekler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun efendim.
Sayın Valim teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle
Ben şey oldum.
favori olmak da çok zor.
Fark ettim yani. Tabii. Ben hatta daha farklı kazandım diye düşündüm ama yakınmış da başa.
Şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler Umur Bey. Hanımefendi çok teşekkürler.
Sayın Cumhurbaşkanımız antrenör Ali Rıza Aydın'a 80. Gazi şildini verecekler.
Efendim. Çok teşekkür ederim efendim. Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizden almak büyük bir onur. Sağ olun Cumhurbaşkanım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımız Jokey Halis Karataş'a 80.
Efendim. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Tekrar teşekkür ederim.
Gazi şildini veriyor.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Efendim çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Çok mersi Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun efendim. Sağ olun abicim.
Bu yıl 80.si gerçekleştirilen Gazi Koşusu'nun 80. Gazi Koşusu'nun şampiyonu Kadri Daşkan'ın sahibi olduğu Halis Karataş'la start alan 8 numaralı Hızel Bey'i. Teşekkür ediyoruz.